Evet arkadaşlar, bu şekilde bir C D'niz var ama bilgisayarınızda, evet bakın görüldüğü üzere C D ROM giriş yeri yok. Bu tarz durumda kaldığımız zaman ne yapmamız gerekiyor? Çözüm olarak size bundan bahsedeceğim. Evet bakın, böyle harici olarak bir C D ROM alabilirsiniz. Bakın, C D'lerinizi okutmak için U S B bellek ile cihaza bağlantı kurabilirsiniz. Hemen uygulamalı test edelim. Burada hemen U S B portumuza takıyoruz. Bu arada C D ROM üzerindeki işte bu şekilde. Bakın. Tekrar hemen yerine takalım. Evet. Bakın. Şimdi hemen cihaza basıyorum. Evet. Bakın. Bu sayede evet, ses de geliyordu zaten.